Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere Türk mitolojisinin bereket, koruyuculuk ve doğurganlık tanrısı olan Umay'dan bahsedeceğim. Türk mitolojisi, doğaüstü varlıklarla, tanrılarla, ruhlarla ve kadim inanışlarla doludur. Bu inanışlardan biri de Umay'dır. Umay, Türk ve Altay mitolojilerinde doğurganlık, bereket, koruyuculuk ve annelikle ilişkilendirilen kutsal bir varlıktır. Genellikle çocukları, hamile kadınları ve kahramanları koruyan bir ruh olarak tanımlanır. Türk halkları arasında Umay Ana olarak bilinen bu kutsal varlık doğrudan Tengri ile bağlantılıdır. Bazı kaynaklara göre gök tanrının iradesini dünyaya yansıtan bir ruh, bazı kaynaklara göre ise tanrıçamsı bir varlıktır. Onun varlığı, Türk kültüründe kadının kutsallığı, doğurganlık ve koruyuculuk kavramlarıyla iç içe geçmiştir. Umay isminin etimolojik kökeni üzerine çeşitli yorumlar vardır. Eski Türkçe'de umut, iyilik getiren anlamına gelen Umay kelimesi, Altay ve Orta Asya toplumlarında koruyucu ruh olarak kabul edilmiştir. Umay, Moğol mitolojisinde de benzer şekilde yer alır ve Eme veya Umay olarak bilinir. Çin kaynaklarında da Türklerle ilişkilendirilen Umay, özellikle Orhun yazıtlarında adının geçmesiyle tarihsel olarak da önemli bir yere sahiptir. Bilge Kağan yazıtında "Anam Umay gibi kutsal idi" ifadesi geçer ve burada Umay'ın kutsallığı vurgulanır. Umay, genellikle beyaz giysiler içinde ışık saçan bir varlık olarak tasvir edilir. Bazı efsanelerde kuşlarla bağlantılı olduğu, özellikle de bir kuğu veya kartal gibi yansıtıldığı görülür. Umay'ın en önemli özellikleri şunlardır. 1. Çocukların ve hamile kadınların koruyucusu. Umay, yeni doğmuş bebekleri ve hamile kadınları koruyan bir ruhtur. Eğer bir bebeğin üzerinde Umay'ın ruhu varsa, o çocuk sağlıklı ve güçlü olur. İkinci bereket ve doğurganlık sembolü. Umay'ın dokunduğu toprak verimli olur, hayvanlar çoğalır ve insanlar bolluk içinde yaşar. Üçüncü ışık ve gök ile bağlantısı. Umay, gök tanrının yeryüzündeki iradesini temsil eden bir varlıktır. Gümüş veya altın rengi ışık saçtığı söylenir. Dördüncü kadim Türklerde kadının kutsallığı ile bağlantısı. Türk toplumlarında kadına verilen değerin bir yansıması olarak Umay, kadının doğurganlığını kutsal bir güç olarak temsil eder. Tengricilik inancında Umay, gök tanrının dünyadaki bir yansımasıdır. Tengri'nin iradesini çocuklara ve kadınlara aktaran bir ruh olarak görülür. Bu yüzden eski Türkler çocuklarının sağlıklı olması için Umay'a dua ederlerdi. Özellikle Göktürk ve Uygur dönemlerinde Umay'a adak adandığı, çocukları hastalıktan koruması için dualar edildiği bilinir. Günümüzde hala bazı Türk topluluklarında doğurganlık ve çocukların sağlığı için yapılan ritüellerde Umay'ın izlerine rastlanabilir. Orhun yazıtlarında Umay'ın isminin geçmesi, onun eski Türkler için önemli bir figür olduğunu gösterir. Ayrıca Radloff ve diğer araştırmacılar Sibirya ve Altay halkları arasında Umay'a tapınıldığını ve şaman ritüellerinde yer aldığını kaydetmiştir.
Orhun Yazıtları'nda Umay. Bilge Kağan yazıtında "Anam Umay gibi kutsal idi" ifadesi Umay'ın kutsallığını ve annelikle ilişkilendirildiğini gösterir. Dede Korkut hikayelerinde Umay'ın izleri. Dede Korkut destanlarında doğurganlık ve bereket ile ilgili hikayelerde Umay'a göndermeler olduğu düşünülmektedir. Türk mitolojisinde şamanlar ruhlarla iletişim kurabilen kişiler olarak görülür. Umay da özellikle kadın şamanlarla ilişkilendirilmiştir. Birçok Türk topluluğunda kadın şamanlara Umay Ana'nın seçtiği kişiler gözüyle bakılmıştır. Şaman ritüellerinde Umay'a adaklar adanır, çocukların sağlıklı olması için dualar edilir ve kutsal kabul edilen nesneler Umay'a ithaf edilirdi. Bugün hala Orta Asya'da, özellikle Altaylar, Tuva ve Hakasya gibi bölgelerde Umay inancı yaşamaya devam etmektedir. Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye'de de doğurganlık, annelik ve çocuklarla ilgili halk inançlarında Umay'ın izlerine rastlamak mümkündür. Örneğin, Orta Asya'da yeni doğan bebeklerin beşiklerine gümüş veya altın süslemeler asılır. Bunun Umay'ın ruhunu çektiğine inanılır. Hunon Türkiye'de ana duası almak geleneği, Umay'ın kutsal anne figürüyle bağlantılı olabilir. Umay sadece mitolojik bir figür değil, aynı zamanda Türk kültüründe kadının, doğanın ve bereketin kutsallığını simgeleyen güçlü bir semboldür. Umay inancı, Türklerin kadına verdiği değeri, doğayla olan bağlarını ve şamanik inanışlarını gözler önüne serer. Bu yüzden günümüzde bile Umay'ın ismini ve onun temsil ettiği kavramları unutmamak, Türk kültürünün derinliklerine ışık tutmak anlamına gelir. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.